Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Durgun sularda, yollarda, caddelerde, ağaç meyve veren ağaçların altında, gölgeliklerde defi hacet yapılmaz. Büyük ve küçük abdesti bozan sahralarda, çöllerde, açık yerlerde kıbleye karşı önünü ve arkasını çevirmekten sakınsın ve ayrıca durgun sularda, göl ve havuz gibi yerlerde büyük ve küçük abdesti bozmasın. Yollarda, caddelerde, umuma açık yerlerde, halkın genelde gelip geçtiği, alışveriş yaptığı yerlerde büyük ve küçük abdesti bozmaktan sakınmalıdır. Meyve veren ağaçların altında büyük ve küçük abdesti bozmaktan sakınmak. Gölgeliklerde çoğu kez, çünkü çoğu zaman bu gölgeliklerde insanlar gölgelenirler. Çatlak deliklerde defi hacet yapılmaz. Defi haceti yapan kişi o ihtiyacı giderme esnasında konuşmasın. Güneş ve aya karşı defi hacet esnasında önünü ve arkasını ikisine de çevirmesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.